Evet arkadaşlar, deminki aldığımız oğulun illaki yüksekte kalan buraya tekrar geri geliyor. Belki ananın kokusuna, buradaki ana kokusu buraya konduğu için ana kokusuna geri geliyor. Belki evet ana burada olabilir. Evet, bir tane ana burada var, gördüm. Tabii bu oğul ikinci, üçüncü oğullarda çok ana olur. Onun için bir tanesinin kokusuna buraya geri geliyor. Bunun için bunu bu buraya konmamaları için tekrar bunu kovana geçirmemiz için tekrar şöyle sarsalayıp şu çerçeveye konduracağım ve tekrar çerçeveyle bunu tekrar kovana alacağım. Şöyle gelen arılar tekrar buna konacak. Böylece bu çerçeveyle birlikte, bu çerçevede biraz güneşte yanmış şey yapmış ama gene de konacaklar buna. Bu şekilde bunu alacağız. Evet, çerçeveyi ben size döndüreyim. Bak şu tarafı arı dolu. Tekrar bu arılar yani ananın burada kalmaması için tekrar bunu aşağı silkeledik. Eğer içeride ana yoksa bu arı kovanda durmaz. Evet, bak şurada bir tane genç bir tane ana görüyorum. Tabi telefon yanımda olmadığı için bak, evet buraya geçti. Kocaman bir ana uçuyor. Bak aşağıda bunu biz aşağı şey yapınca ben göstereceğim. Heh. Bir dakika. Üçüncü videoyu çekelim. Çekiyor mu?
Hı hı.
Şimdi arkadaşlar demin dedim ben size yukarıda ana olabilir kalabilir diye. Bir dakika.
Bırakıyorum.
Tabii oğulları sokmaz, ısırmaz. Kursağı bal dolu olduğu için. Bak buralarda bir tane ana bulmaya çalışacağım. Çünkü bu ikinci, üçüncü oğullarda ana çoktur. Ana çok olduğu için bazen oğul 2'ye 3'e bölünür.
Demin yukarıdayken ana görmüştüm ama işte şunu çek. Şu ana arı görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Bakın arkası büyük. Bu ana artık kovana koyduğumuz arılarda da ana olabilir bir tane daha. Bunlar gece en iyi anayı seçip kalan anayı öldürüp dışarı atacaklar. Gördünüz. Bakın işte yani hiç bilmeyenler için anayı da saklıyorlar şu anda. Saklanıyor. Bir daha göstereyim ben size. İşte şurada bakın. Bakın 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 gidiyor. Kocaman birazcık. Yani çok da büyük değil. Yeni döllenmiş ana. Belki de bilmiyoruz tabii, döllenmemiş olabilir mi? Biraz zor. Böylece hem arının çok az bir şey kaldı orada bakın. Bunu da bu şekilde koyacağız ve böylece kolay oğul almış olacağız. Bakın kovana alıştı. Şunu da hadi şöylece koy vereyim. Bu çerçeve buna uymadı tabii ki. Uymadı. Ama biz bunu tabii ki akşam buradan alacağımız için yeni bir kovana çek oğlum. Böyle güzel idare eder. Bu arı iyi bakılırsa bu kışı rahat rahat atlatır. Güzel bir kovana alınıp şerbetini, kekini verdiğimiz zaman 2-3 gün böylece bir kovan arımız olur. Tamam arkadaşlar. Yani bu arı işi hastalık. Benim 2 tane arılığım var. Hem bu arkadaşın arısını değerlendirmiş olacağız. Hem de benim bir tane böldüğüm arılardan anası yok, hala yumurtlamaya başlamadı. Gerekirse bunu o iki arıyla birleştireceğim. Selamünaleyküm, kolay gelsin.